Merhaba arkadaşlar, bugün e, gece rutin çekiyorum. Boğazım düzelmiş. Bunu söylemeyi unuttum. Bir dakika. Biraz ağrıyor. <coughs> Şimdi nemlendirici Nivea krem baby yazıyoruz. Bakın. Bu B, bu A, B, Y, baby. A. Şimdi biraz nemlendirici süreceğim yüzüme. Bu yüzden kamerayı güzel bir yere koymam gerekiyor. Bizim en <laughs> anormal. Ben hep burada çekiyorum galiba. Minnacık almak istiyorum. Özeniyorum böyle. Ay bir dakika. Bir bana gözükmeseniz olur mu? Hayır gözükmesin o. Hoş, hoş. Şu kadar göster. Çay. Çay getirdik. Canınız çekmesin diye dedim. Şimdi kahkülümle nasıl? Bilmiyorum, hadi geçelim. Şuraya bir tane. Çok güzel ya. Krem iyi geldiği için sürüyorum arkadaşlar. Kameranın önünde yaptığım şey biraz garip geldi bana. Yapışıyor bakın böyle ya. Yakında bir video getireceğim. O video yani bilmiyorum yapılabilir mi? Belki şu korku bebek var ya, Love yazı. Belki onu oynayabilirim. Ama çok korkuyorum gerçekten. Bir tabletim de var. Yükledim geçen bugün geri sildim. Çünkü korkuyorum ve sizinle oynamak daha hoşuma gidiyor. Daha hoşuma gittiği için de çekeceğim. Getirebilirsem bunlar da bir şey işte. Bir şey yapıştırıyoruz böyle. Ay çok tatlı oluyormuş. Geceleri sürüyoruz üzeri. Yapıştırıcı gibi bir şey işte arkadaşlar. Tatlı. Şimdi böyle bir saat bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir saat geçti. Bir saat geçti de herkes elini yıkıyor ya.
Ya çıkarttım. Ay bir şey olmamış ki. Ya ne olacaktı disco ışıkları mı? Bak yaptı sen. He? Bunlar da böyle bir şeymiş. Sticker gibi bir şeyler. Merhaba. Merhaba, kanalda değilseniz çabuk abone olun yoksa beni üzersiniz. O zaman gözlüğümü çıkarır böyle mutlu olurum, tamam mı? Görüşürüz. Ama arada ben de görüşürüz demeyi uzandım. Görüşürüz. Ben Pati. Bye. Aa, wow, wow, wow. Biraz daha cilt bakımı şuralarıma süreceğim. O yüzden biraz daha alacağım. Çok az. Bu kadar yeter mi? Yeter. <gasps> Aa, kremi mahvettim ya ben. Sıçradı ya. Neyse ki altı alnına sıçramadı. Halıya sıçrasa da bir şey olmaz. Çünkü ah, burnum kırık. Ay burnum. Oha burnum gitti. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Bu arada size şu Nivea kremi öneririm. Bebek diyor ki Nivea Baby nazik, nerede aldığımı söyleyeyim. Migros harca bitmez. Nazik dokunuş. Nemlendirici losyon. Losyonmuş. Kız ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun? Hastayı burada ne yapıyorsun sen? Dur. Orada istersen bebeğim çek şurada. Evet. Evet. Bird. Evet. Evet. Bugünlük video bu kadardı. Bu arada arkadaşlar ben bunun için şey iş yaptım. Ee, bunu siz e, yellow gözlü bir bebek var ya, bakıcı ediyorduk. Ee, onu yapacağım. O yüzden sizi seviyorum. Bay bay. Onu oynarım belki. Gelecek videoda bay bay. Sizi çok seviyorum ve abone like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Bay bay.